Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel bir dizi ve Yalı Çapkını dizisiyle ekranlarımıza muhteşem bir yenilik geldi. Evet arkadaşlar, yakışıklı güzel oyuncumuz ve muhteşem oyuncular var ki yine herkesi hayran bırakacak. Afra Saraçoğlu yine muhteşemliğiyle seçilmeye devam ediyor. Dizimizde Seyran ve Ferit karakterine can veren olan insanlar muhteşem oyuncular olarak kendi imzalarını atmış oldular. Yalı Çapkını dizisinin 4. bölüm fragmanı da geldi artık. Ve ben de sizler için çok güzel ve çok özel görüntüler getirmekteyim. Setten gelen ve diğer kamera arkası görüntüleri severek izleyeceksiniz arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzu sakın kaçırmayın.